Bu anlattığı Murat amca kameraya alacağım, haberin olsun.
He.
Heh, anlattığın kameraya alacağım.
Aynen efendime söyleyeyim. Allah razı olsun. Bizi diyor ekmek yemek dağıtacağız diye topladılar taşanlara. Bunu Asef amca anlatıyor.
Ermeniler topluyor, Ruslar değil. Heh.
Ermeniler size yemek öteberi. Köprünün başında.
Asef amca da Emin amcanın amcası.
Aynen.
Tamam.
O şeyde taş köprü var ya, taş köprünün o şeye Kalardın'a giderken olan dükkanlar.
Develiler. Hı hı. Tamam.
Doldur, gelin size yemek vereceğiz, ekmek vereceğiz, aş vereceğiz. Bizi topladılar, doldurdular taş mağazalara. Alttan kapıları kilitlediler diyor, demir kapıları. Bunu Asaf amcadan dinliyorum.
Hı
O arada kapılar kilitlendikten sonra alttan bu, affedersin kafirler, benzin töküyorlar, kirbiti çakıyorlar.
hı. Hı hı.
Asif amca da çocuk. O köşeye sığınıyor. Mesela burada yangın olduğu zaman o köşeye ona ateş değmiyor.
Hı.
Birkaç saat sonra hepsi öldükten sonra bir kapı cızırtı mızırtı. Asif amcanın kendi anlatıyor. Baktım ki kapıyı açıyorlar. Ben diyor ölülerin altına girdim çocuklar. Bunu tarih dersinde ortaokulda dinliyorum. Canlı. Girdim diyor, beni de öldürmesinler. Ölmüş ölülere süngü bastılar. Süngü basarken diyor ben ölülerin içinde ya o da altta. Süngü geliyor Asef amcanın parmağını kesiyor, koparıyor. Bu parmağını. Gösterdi böyle ortaokulda. Bu dedi oradan hatıradır. Ya düşün, ölüleri yakıyorsun bir de süngü basıyorsun. Yani ifşayı canlı kalıp da Ermenilerin bu katliamını ifşa etmesinler diye. Bir de süngü basıyorlar ya.
Tabii tabii.
Onlara da sorsan biz onları şey katlettik şerefsiz namussuzlara.
Ya işte tarih, tarih.
Ya işte ya bize işte çoktan bize hep tarihimizi tersten okuttular şimdiye kadar.
Yaşayan yaşayan insan anlatıyor. Ha, tersten okutanlar da onlardan baba.
Aynen öyle. O içimize giren namussuz şerefsizlerden dolayı hep tarihimizi tersten okuduk.
Aynen öyle, çok güzel onlardan. Çok güzel Murat amca.
İşte baba ben sana tarihten aldığım şeyi anlattım Salih bunu da. Yani rahmetli Yasaf'ın.
O zaman kaç kişi katletmiş Ermeniler hiç hatırında mı?
Ya Bayburt'ta zaten
Duydun mu öyle bir şey?